Arkadaşlar bugün 19 tane kutu açacağız. Like atıp abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Yorumlara kalp kutu yazarsanız seviniriz.
Bir de mesela PUBG falan istiyorsanız yazın, atalım.
Kalp kutu. İlk önce hangisinden başlayalım Toprak?
Bence Royal Pass.
Royal Pass değil.
Ezik Pass. Çünkü bizim insan.
Bu arkadaşlar, bu PUBG ezik diyor. Ben açıyorum bütün kutuları. 51.
Ya çıksın bir ya.
20 tane daha alayım.
Bugün kuzenime Bella çıktı. Çok kötü oldum ya.
Belli bir de şey.
Byron var bende. O yüzden sıkıntı değil.
Bayram. Hadi. Baş parmak şansına.
Abi süre kaç süre ne dedi? 2 dakika falan mıydı?
Bilmiyorum.
Hızlı. Video kapan.
Oy, Mr.
Mr.
P.
B.
Mr. P çıktı. Evet arkadaşlar.
Ya şu karakter bir bana çıkmadı ha.
Harbiden ha. Toprağın hesabını arkadaşlar ben bir sürü karakter çıkardım. Benden daha.
Ama hesap gitti.
Ve Toprak ID'ye bağlanmadı. Ondan sonra öyle oldu. Hadi. Hadi.
Ben açayım ben.
Tuttum. Bir şey çıkart sana 6 TL.
Bak bundan. Vallahi çıkmadı.
Bakın. Şimdi telefonu kapatacağız böyle. Mega kutuyu açacağız.
Öyle bir kere cin çıkmıştı.
Ve hiçbir şey.
<laughs>
Ama güzel Mr. P çıktı. Evet arkadaşlar, bir tane de büyük kutu açalım.
Onu açmıştık.
Çünkü elmas. Elmasımız var.
Hem Brazan hem Elmas.
Buraya elmas yeter. Dur, çevirme öyle.
Çok güzel ekran oluyor bak.
Hadi burun gücü. Yüzümü çekme.
Yüzünü çekeceğim. Arkadaşlar.
Yat. Aa! Karakter çıkıyor. İşte Supercell'e para verirseniz bu olur.
Bakın bakın yüzünü göstereyim.
Toprak ya. Salak. Ne yaptığını sanıyorum? Yüzümü neden gösteriyorum? Her neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere ve bay bay.